Evet evet. Lerinde bazen konuşmacı olarak gittiğimde her zaman en ön sırada oturuyordu. Gelişime açıktı. Ee, son bir e, seminerde sunum yaptıktan sonra plaketi ondan almıştım. on Kasım günü buraya geldiğimde on bir Kasım günü aradı beni. Ondan sonra biz istemiştik olmadı ama çok iyi olacak dedi. Hayırlısı olacak dedi. Ziyaret etmek istiyorum dedi. Ben sana haber veririm dedi. yirmi ikisinde de Hakkı rahmetine kavuştu. Hem renkli yüzü hem geliştiren hem şehre çok önemli katkı, Türk futboluna katkı sağlamışsın. Rahmetle anıyoruz. Bütün düşüncelerim bu. Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Sağ ol.
Canının sağlığı.
Buyurun. Yok yok. Şey, onlara çekeyim de sen bize ayrı çekersin.
Bırakan bütün devlet büyüklerimizin, gazilerimizin, şehitlerimizin, şehitlerimizin ruhları için, hastanede şifa bekleyen cümle, cümle şehitlerimizin, cümle gazilerimizin şifa bulması için, özellikle şu anda huzurunda bulunmuş olduğumuz Özkan Sümer büyüğümüzün ruhu için ve spor camiasından rahmeti rahmana kavuşan cümle ölmüşlerimizin ruhları için Allah rızası.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Evet, e, hocamızın kardeşlerinin sizden bir isteği var. Bugün saat on beş otuzda Hamamizade İhsan Bey
Şimdi de tabii ki ev sahibi Trabzonspor Kulübümüzün başkanı Sayın Ahmet Ağaoğlu'nu davet ediyorum. Hoş geldiniz başkanım. Nereden konuşmak istersiniz? Kürsüye mi alalım sizi yoksa bir telsiz mikrofon mu? Evet, Özkan Sümer. Ahmet Ağaoğlu ve Özkan Sümer. Onu ilk tanıdığınız anı hatırlıyor musunuz? İlk karşılaştığınız, çok da uzak tarih değil, daha gençsiniz, yakın tarihte. <laughs>
yetmişli yıllarda. Şenol Hocam da o zaman takım kaptanıydı. Maçka Oteli'nin kapısında bekliyordum maçtan sonra. Takım Maçka Oteli'nde kamp yapıyordu.
İstanbul'da.
Evet. Hocamdan imza istemiştim, vermemişti.
Bir dakika. Söz hakkı doğdu. Şenol Hocam size söz hakkı doğdu. Verdik diyor. <laughs>
Ee, hocamı da ilk defa orada gördüm. Yakından orada gördüm daha doğrusu. Daha sonra e, İstanbul'da Galatasaray'ı çalıştırırken kendisi e, bir restoranda karşılaştık. Gidip kendisine hayranlığımı, kendisinin hayranı olduğumu, Trabzonlu olduğumu ama kendisinin de Galatasaray'da hoca olarak çalıştığı o süreç içerisinde Trabzon'u, Trabzonspor'u İstanbul'da temsil ettiği için çok gururlandığımızı.
Bizim için, ben de İstanbul'da yaşıyordum ya o dönemde. Bizim için apayrı bir mutluluk kaynağıydı değil mi?
Evet. Evet. Yani bizi temsil eden, orada belki de Özkan Sümer'in kişiliğinde kimlik bulduğumuza inanıyorduk biz.
Çok,
Özkan Sümer bak sizi çalıştırıyor ama Trabzonlu, Trabzonsporlu, bizden biri diye.
çok güzel.
Ve on dakikalık falan bir konuşmamız olmuştu orada. Daha sonra ilk sıcak temas e, İskender'in jübilesinde oldu. Hocam o zaman yine Trabzonspor'u çalıştırıyor. Yanılmıyorsam bin dokuz yüz doksan veya seksen dokuz doksan olması lazım. E, İskender'in jübilesine Ukrayna'dan bir takım getirdim ben. Çernomorets'i. E, işte o e, süreç içerisinde birlikte misafir takımın antrenörüyle, misafir takımın sportif direktörüyle hep birlikte Hayrettin abi vardı, Hayrettin Hacı Salihoğlu, rahmetli Hikmet Onur vardı, rahmetli Hüseyin Usta vardı. Ee, hatırladığım kadarıyla birlikte bir yemeğimiz olmuştu. O ilk sıcak temastı. Her zaman için e, ben biliyorsunuz bir yirmi bir sene kadar Amatör Spor Federasyon Başkanlığı yaptım. Ee, ve orada kendisinden aldığım, yani hayran olduğum en önemli özelliklerinden birisi altyapıya verdiği önem ve altyapı felsefesi. Dolayısıyla başkanlığı döneminde de birlikteydik. Ben başkan yardımcısı olarak görev yaptık iki sene. Şunun için söylüyorum, rahmetli Özkan Sümer'in Rahle-i Tedrisesinden geçenlerden birisiydi.
Güzel. Birlikte çalışma olanağı buldunuz.
Evet. Ve o dönemde, o dönemden de önce işte doksan altılarda altyapının ne kadar önemli olduğunu, altyapının sadece futbolun değil, sporun olmazsa olmazı, temel taşlarından birisi olduğunu, hatta temeli olduğunu, o konuyla alakalı olarak yapılması gerekenleri sadece diyerek zaman zaman da tabii ki konuşarak, bilgisine başvurarak kendisiyle bu şekilde de bir çalışma ortamını buldum. Kendisiyle alakalı olarak yani fazla kelimelerle, cümlelerle uğraşmak istemiyorum.
Futbolun her kademesinde görev yapan, yani futbolcu olarak, antrenör olarak, yönetici olarak, kulüp başkanı olarak hizmet eden ve Trabzon'un değil, ülkenin çok önemli bir değeriydi kendisi. Ülkenin çok önemli bir değerini kaybettik ama felsefesi yaşıyor. Bugün içinde bulunduğumuz şartlar bizi biraz o felsefeden uzaklaştırdıysa da hiçbir zaman onun içinde dışında kalmayacağımızın sinyalini verdik biz. Ee, vefat etmeden yanılmıyorsam on gün önce Özkan Sümer Futbol Akademisi'ni hizmete açtık. Geçtiğimiz hafta içerisinde, pardon o iki hafta oldu. İspanya'dan, İngiltere'den, İtalya'dan, Yunanistan'dan, Almanya'dan, Belçika'dan, Hollanda'dan, Macaristan'dan spor yazarları buradaydılar hepsi. Bu futbolun Trabzon'da nasıl bir noktaya geldiği konusunda e, bir e, söyleşi yapmaya gelmişlerdi. Çok kısa bir konuşmadan sonra kendilerini alıp Özkan Sümer Futbol Akademisi'ne götürdük. İşte bu felsefenin temelini atan insanın adını verdiğimiz Avrupa'nın en modern üçüncü futbol akademisi, Trabzonspor'un futbol gerçeği. Trabzonspor'un futbol gerçeği içerisinde de Özkan Sümer'in yeri tartışılmaz.